Hadi hazırsan gidelim.
Yoktun.
Evet, Gül söylemedi mi?
Neredeydin?
Ne biçim bir soru bu?
Gayet basit, sıradan bir soru.
Bu basit ve sıradan soruya verecek bir cevabım yok benim.
Neden?
Böyle soru sorulmaz da ondan.
Konu sen olunca sorular zaten hep cevapsız kalıyor nedense.
Sana ne oluyor bilmiyorum. Ama biraz sakinleşirsen iyi edersin. Şimdi söyle. Neden böyle davranıyorsun?
İkinizi gördüm.
Kimi?
Serap'la seni.
Ne gördün, ne demek istiyorsun?
İkinizi gördüm işte. Şimdi tekrar soruyorum. Neredeydin?
Ben de tekrar söylüyorum. Böyle anlamsız saçma sapan sorular sormaya hakkın yok bana.
Böyle bir konuyu bu şekilde geçiştiremezsin.
Hiçbir şey geçiştirdiğim yok.
Dinleyeceksin. Ben önüne geçince dolambaçlı yollardan çıkıp gidemezsin. Sana bir soru soruyorum. Ve her şeyi de sormaya hakkım var. Benim adım Dilan Karabey.
O soyadına uygun davran o zaman.
Sen de, sen de evli bir erkek nasıl davranması gerekiyorsa öyle davranacaksın. Öyle canının istediği biriyle görüşemezsin.
Ne demek istiyorsun sen? Ne başkası, ne görüşmesi? Serap'tan bahsediyor olamazsın değil mi?
Evet, tam da ondan bahsediyorum. İş ev tutmalara kadar vardığından
Kimseye veremeyeceğim bir hesabım yok benim. Ama böyle ucuz bir suçlama karşısında da hesap verecek değilim.
Metin Hoca konusunda bana hesap soruyordun ama. Parmağımda bu yüzük varken ben nasıl hareketlerime dikkat ediyorsam sen de hareketlerine dikkat edeceksin.
Sen benim hiçbir hareketimi yargılayamazsın. En ufak bir hatam bile olmadı bugüne kadar. Üstelik bu evlilik sadece kağıt üstünde olmasına rağmen.
Madem öyle, madem sadece kağıt üstünde bir evlilik, Gidelim boşanalım o zaman. Kağıdı da yırtıp atarız. Biter bu iş.
En ufak bir hatam bile olmadı bugüne kadar. Üstelik bu evlilik sadece kağıt üstünde olmasına rağmen.
Madem sadece kağıt üstünde bir evlilik, gidelim boşanalım o zaman. Kağıdı da yırtıp atarız. Biter bu iş. Bir şey söylemeyecek misin? Parmağımda bu yüzük varken ben nasıl hareketlerime dikkat ediyorsam, sen de hareketlerine dikkat edeceksin.
Sen benim hiçbir hareketimi yargılayamazsın. En ufak bir hatam bile olmadı bugüne kadar. Üstelik bu evlilik sadece kağıt üstünde olmasına rağmen.
Madem öyle, madem sadece kağıt üstünde bir evlilik, gidelim boşanalım o zaman. Kağıdı da yırtıp atarız. Biter bu iş.
Gidelim boşanalım o zaman.
Ben de seni çağıracaktım. Halletmen gereken bir iş var. Sen benim hiçbir hareketimi yargılayamazsın. En ufak bir hatam bile olmadı bugüne kadar. Üstelik bu evlilik sadece kağıt üstünde olmasına rağmen.
Madem öyle, madem sadece kağıt üstünde bir evlilik, gidelim boşanalım o zaman. Kağıdı da yırtıp atarız. Biter bu iş. Buyurun. Neyin var Kader abla? Alışmışım seni hep güler yüzlü görmeye. Ama şimdi üzgün gibisin sanki.
Yok kızım, üzüntü değil, yorgunluk.
Asıl sen söyle. Sana ne oldu? Niye böyle mahzun bakıyorsun? Söyle kızım, anlat derdini. Ferahlarsın.
Biz, biz onunla çok büyük kavga ettik.
Ne boşanması Baran? Nereden çıktı şimdi bu?
Duydun işte nereden çıktığını. Bir daha mı anlatayım?
Aşık çiftler gibisiniz vallahi. Hayır anlamıyorum ki. Kavga Serap'tan çıktıysa Dilan seni Serap'tan kıskanıyor demek ki.
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani çok açık değil mi? Verdiği o tepki, söyledikleri kadınca bir kıskançlıktan ibaret belli ki.
Sanmıyorum.
Hem Serap'la arkadaş olduğunuzu neden söylemedin ki?
Ben kimseye hesap vermem. Hem sanmıyorum. O bu konakta mutlu değil. Hiçbir zamanda olmadı. Bir bahane arıyordu, Serap'ı buldu. Mesele bundan ibaret.
Bir de ona sorsam bunu.
Olmaz.
Gurur yapmanın zamanı değil be abi. Boşanmaktan bahsediyorsun. Bunu iyi düşündün mü? Tamam, susuyorum. Ama bence bunu iyice bir düşün. Sonra tekrar konuşalım.
Kız kalmış olabilir mi gerçekten?
İnanmıyorum. Üstüm başımda çamur olmuş zaten.
Bunun için ağlanır mı? Kuru temizlemeye veririz. Olur biter.
Çıkmaz ki bunun lekesi.
E o zaman yenisini alırız.
Alırsın tabii. Her şeyin yenisini alırsın sen.
Saçma. Çok saçma. Sebep bu olamaz.
Uyuyorsun. Hadi artık odana çık.
Uykum gelse
Uykum gelse mi? Az önce uyuyordun.
ama
Hadi artık. Sabah oldu neredeyse.
Ah be kızım, neden böyle yapıyorsun? Baran Bey'i tanımıyor musun? Mutlaka bir açıklaması vardır. Öfkeyle kalkan zararla oturur. İkinize de yazık. Yok, mümkün değil. Boşuna heba ediyorsunuz kendinizi. Baran Bey böyle bir şey yapmaz. Daha önce de söylemiştim sana. Bir daha konuşsanız onunla. Bazen görünenle gerçekler bir değildir kızım.
biz konuşacağımızı konuştuk Kader abla. Söyleyeceklerimizi de söyledik. Fazlasına gerek yok artık. Hem o haklı. Sonuçta sadece kağıt üstünde bir evlilik. İstediğiyle görüşür. Zahmet edip cevap bile vermiyor.
Hayırdır?
Ardiye'ye geçiyorum.
Aynı odada bile kalmak istemiyor. Seni zorla tutamam burada. Öyle istiyorsan.
Kal bile demedi.
Bir şey mi oldu?
Yo. Bir şey yok. Ben odaya...
Dilan sen iyi misin? Yemeğe de gelmedin, merak ettim.
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Sadece biraz midem rahatsızlandı da. Bir de çok yorgunum. Uyuyacağım, iyi geceler.
İyi geceler.
Serap'la karşılaştım. Ondan geri döndüm.
Serap anlayışlıdır. Öyle dedikodu yapmaz.
En yakın arkadaşın neticesinde. Neyin dedikodusunu yapar, neyin dedikodusunu yapmaz, sen daha iyi bilirsin.
Aşık çiftler gibisiniz vallahi. Hayır anlamıyorum ki. Kavga Serap'tan çıktıysa Dilan seni Serap'tan kıskanıyor demek ki.
Yok, mümkün değil. Boşuna heba ediyorsunuz kendinizi. Baran Bey böyle bir şey yapmaz. Daha önce de söylemiştim sana. Bir daha konuşsanız onunla. Bazen görünenle gerçekler bir değildir kızım.
En yakın arkadaşıymış. Dedikodu falan da yapmazmış. Elinde telefon arkadaşıyla konuşan da bendim sanki.
Evinin kapıları sana her zaman açık kızım. Korkma. Kocan söz verdi bana. Çocuklarına, kocana, kimseye bir zarar gelmeyecek dedi. O bunun teminatını verdiği için böyle rahat konuşuyorum seninle. Sen de rahat ol.
Bundan sonra babamın yemeğiyle, ilaçlarıyla sen ilgileneceksin. En ufak bir hata ihmal istemiyorum.
Tabii Baran Bey. Neden? Kudret amca memnundu. Ben de öyle.
Bunu böyle görevin gibi yapmak zorunda değilsin. Babamın sorumluluğu bize ait. Yurt dışındaki yüksek lisansın için Kerem'e talimat verdim. Programlara bakmaya başlayacak. Bu konaktan uzaklaşmak sana iyi gelecek. Bunu yapacağım, merak etme. Senin için de tamam değil mi?
Baran'ı arıyorsan hiç boşuna arama. Serap'la ev bakmaya gittiler. Serap'ın evine birlikte karar vereceklermiş. Baran buraya yakın olsun demiş. Ne o? Öyle şaştın kaldın. Baran sana haber mi verecekti nerede ne yapacağını? Elbet kendini bu yalnızlığa mahkum etmeyecekti. Elbette gidecekti kendi yoluna. Az kaldı. Çok az kaldı.
Sabah konuşmuştuk ya, evin eşya seçimi için yardım edecektin bana. Senin zevkine güvenirim bilirsin. Evde Baran Karabey imzası olsun istiyorum.
Evet. Her şey beni gönderip Serap'la yeni hayatına başlamak içinmiş. Azade Hanım haklı. İyi de sana ne bundan Dilan? Neden ağlıyorsun? Olacak şeyle olmayacak şeyi ayırt edemiyor musun? Aklından geçen bu saçmalıklar ne? Yeter artık. Hepsine bir son ver.
Kerem'in söyledikleri doğru. Düşündüğü gibi olmadığını anlatmam lazım Dilan'a. Serap'la aramızda bir şey olmadığını bilmeli. Sadece arkadaş olduğumuzu söyleyeceğim ona. Yanlış bir kanıya kapılmasını istemem. Seni rahatsız eden bir şey var.
Ben...
Ben... Evet sen. Ne söyleyecektin?
Ben bu evde kalmak istemiyorum.